Sevgili yarışseverler, sekiz Ocak Cumartesi günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam sekiz koşulu yarış programı gerçekleşecek. Koşularda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. üç numaralı Duman altı Ocak Perşembe günü Akın Sözen'le altı yüzü kırk dört yüzü yirmi altı olan yarış galobunu yaptı ve son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Özgün Stone dört Ocak Salı günü Mürsel Kayış'le bin iki yüz metrelik uzun bir galop yaptı. bin iki yüzü bir yirmi altı nokta yedi, bini on iki, son dört yüzü yirmi yedi oldu. yedi numaralı Süpermen geçtiğimiz hafta iki Ocak Pazar günü Okan Gökçe ile Bursa'da çalıştı. bin on üç nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz oldu. altı Ocak Perşembe sabahı Sermet Altındağ ile iç pistte çalışan bir numaralı Don't Forget altı yüz otuz sekiz dört yüz yirmi beş olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Believe in Me beş Ocak günü Berkan Çığla ile iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. Çarşamba sabahı yaptı bu galobunu bir numaralı Believe in Me. üç numaralı Sweps yedi Ocak günü Durmuş Malatyalı ile Bursa'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Güven ekranlarımıza geliyor. altı Ocak Perşembe sabahı Mehmetçik Aydoğdu ile iç pistte çalışan Güven altı yüz otuz altı nokta altı dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. beş numaralı Ark Royal altı Ocak Perşembe günü İbrahim Kaya ile iç pistte çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta sekiz son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. altı numaralı Madman ekranlarımıza geliyor. altı Ocak Perşembe günü iç pistte Vedat Abiş'le çalıştı. altı yüz kırk bir nokta yedi dört yüz yirmi yedi oldu.
yedi numaralı Win the Race İzmir'de altı Ocak Perşembe günü Murat Baydil'le altı yüz otuz sekiz nokta sekiz dört yüz yirmi beş nokta altılık bir galop yaparak son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Win and Dance beş Ocak Çarşamba günü Bektaş Sav'la iç pistte çalıştı. altı yüz otuz altı dört yüz yirmi üç buçuk oldu. Ortada olan on numaralı Merdokan, önde Görkemoğlu, en geride kalan Buğulu isimli safkandı. Merdokan'ın bin altı dört yüz yirmi beş buçuk oldu. iki Ocak günü Bursa'da Aytek Dülger'le çalıştı. on bir numaralı Vilenda altı Ocak Perşembe günü Mehmet Demir'le çalıştı. altı yüz otuz altı nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. Dışta bir numaralı Bay Emir, içte Kadir Ağa isimli safkanla birlikte çalıştı. yedi Ocak Cuma günü aprantisi Mehmet Kaya ile dört yüz yirmi üç nokta sekiz, son iki yüzü on bir nokta dört oldu. iki numaralı Era Ora dört Ocak günü İbrahim Kaya ile çalıştı. bin metrelik uzun bir galop yaptı. dört Ocak Salı günü bini beş buçuk dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu iki numaralı Era Ora isimli safkanın. dört numaralı Gold Opulent ekranlarımıza geliyor. İç pistte altı Ocak Perşembe günü Cuma Altunbaş'ta çalıştı. sekiz yüz elli nokta yedi dört yüz yirmi beş oldu. beş numaralı Grand Forever Gökhan Yıldız idaresinde üç Ocak günü bin iki yüzü bir on yedi, bin üç dört yüz yirmi beş olan uzun galobuyla idman pistinden ayrıldı. altı numaralı Kanaga ekranlarımıza geliyor. Kanaga içteydi. Dışta ise bu koşuda start alan sekiz numaralı Mehmet Mayhawk var. Kanaga'nın altı yüz otuz dört nokta yedi dört yüz yirmi iki oldu, iç pistte çalıştı. yedi numaralı Make a Fire Rasim Özkan'la altı Ocak Perşembe günü sekiz yüz elli dört yüz yirmi dört olan yarış galobunu tamamladı ve idman pistinden ayrıldı. Dışta olan sekiz numaralı Mehmet Mayhawk, içte ise bu koşuda start alan altı numaralı Kanaga var. İç pistte çalıştı iki safkanda altı yüz otuz dört nokta yedi dört yüz yirmi iki oldu sekiz numaralı Mehmet Mayhawk'ın. dokuz numaralı Rage of the Wind altı Ocak Perşembe günü Akın Sözen'le iç pistte altı yüz metrelik bir galop yaptı. altı yüz otuz yedi nokta iki dört yüz yirmi dört nokta iki oldu.
on numaralı Yıldız Kıran dıştaydı. İçte ise Yupon isimli safkan var. altı Ocak Perşembe günü iç pistte Yasin Demirkıran'la altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi dört oldu. on bir numaralı Egibiz ekranlarımıza geliyor. altı Ocak Perşembe günü Mustafa Gündüzeli ile iç pistte çalışan bu safkanın sekiz yüzü elli, dört yüzü yirmi dört oldu. bir numaralı İlk Parıltı yedi Ocak Cuma sabahı Muhammed Bedir Sakallılar İdaresi'nde iç pistte bir kenter yaptı. iki numaralı Big Boss altı Ocak Perşembe günü İzmir'de Erhan Ok'la altı yüz kırk bir dört yüz yirmi yedi nokta yedilik bir galop yaparak Cumartesi günü İstanbul'da start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. yedi Ocak Cuma sabahı piste çıkan üç numaralı Ferfecir Hacı Demir'le dört yüz yirmi yedi son iki yüz on üç buçuk olan kısa düzlük sprintini yaparak yarıştan bir gün önce son çalışmasını tamamladı. altı Ocak Perşembe sabahı Muhammed Bedir Sakallılarla iç pistte çalışan dört numaralı Safiya dört yüz yirmi yedi olan kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Alkat'tan Bursa'da Fatih Akbulut'lu altı Ocak Perşembe günü çalıştı. Sabahın erken saatlerinde altı yüzü kırk iki nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. altı numaralı Kerem Şah altı Ocak Perşembe günü Hacı Altunbaş'la iç pistte çalıştı. altı yüz otuz dokuz buçuk dört yüz yirmi beş buçuk oldu. yedi numaralı Şehriban Hanım altı Ocak Perşembe günü Hayri Gönültaş'la iç pistte çalıştı. altı yüz kırk iki nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu. sekiz numaralı Karacalar altı Ocak Perşembe günü Gökmen Gökçe ile iç pistte çalıştı. altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi yedi oldu. dokuz numaralı Kral Ateş yedi Ocak Cuma sabahı Kocaeli'de Ulaş Gıcı ile altı yüz kırk dört yüz yirmi beş buçukluk bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. on bir numaralı Son Atmaca altı Ocak Perşembe günü Olcay Aktürk'le çalıştı. altı yüz kırk bir buçuk son dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu.
bir numaralı Afacan yedi Ocak Cuma günü Mehmetçik Aydoğdu ile iç pistte altı yüzü kırk bir nokta dört, son dört yüzü yirmi altı nokta dört, son iki yüzü on üç olan sprinti ile idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Akkula ekranlarımıza geliyor. yedi Ocak Cuma sabahı Engin Karataş'la dört yüzü yirmi yedi buçuk, son iki yüz on üç buçuk olan kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Akkuş Bey ekranlarımıza geliyor. Akkuş Bey içteydi, dıştaysa sekizinci ve son koşuda start alan on iki numaralı Sea Share var. altı yüz kırk dört yüz yirmi altı buçuk oldu iç pistte. dört numaralı Ege'nin Aslanı Kocaeli'de çalıştı altı Ocak günü dört yüz yirmi dokuz oldu. Burak Akçay'la bir sprint yaptı. beş numaralı Kral Ömer altı Ocak Perşembe günü Sadık Yıldız'la çalıştı. altı yüz otuz dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi altı oldu. Bariyer dibinde en içteki safkan altı numaralı Onurlu Efe Akın Sözen'le altı Ocak Perşembe günü iç pistte çalıştı. Şu anda ikinci sırada altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. Dışta yedi numaralı Yüksel Abi içte Baş Aydın'la birlikte çalıştı altı Ocak Perşembe günü Hacı Demir İdaresi'nde altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. bir numaralı Cafer Bey iki Ocak günü Halil Altın'la Bursa'da altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört buçuk olan galobuyla çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Dollarman bin üç nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta sekiz olan galobunu dört Ocak Salı günü Yunus Yalvan'la gerçekleştirdi. üç numaralı Judgment altı Ocak Perşembe günü Bektaş Sav'la dört yüz yirmi iki olan kısa düzlük sprintini yaparak son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Perotti yedi Ocak günü Cuma sabahı Aydın Gönültaş'ta dört yüz yirmi beş buçuk son iki yüzü on iki nokta dört olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını yarıştan bir gün önce tamamladı. Dıştaki Doru Safkan beş numaralı Subutay ekranlarımıza geliyor. altı Ocak Perşembe günü Sefer Demir'le iç pistte çalıştı. Şu anda dışta önde altı yüz otuz altı nokta sekiz dört yüz yirmi üç oldu.
bir numaralı Armeş altı Ocak Perşembe günü Emircan Avşar'la iç pistte altı yüz metrelik bir galop yaptı. altı yüz otuz altı buçuk, son dört yüzü yirmi üç nokta dört oldu. altı Ocak Perşembe sabahı iç pistte çalışan iki numaralı Avalanche arkadaki safkandı. Önde ise Blowing Away var. İç pistte altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. Osman Koparan'la çalıştı. üç numaralı Bakırcı beş Ocak günü iç pistte altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta üçlük bir galop yaptı. Çarşamba sabahı Sercan Aktaş'la çalıştı. altı Ocak Perşembe günü piste çıkan dört numaralı Çikok Hasan Bey, Güven Gökçe ile altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi iki buçuk olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Exit Win altı Ocak Perşembe günü Okan Beşli ile iç pistte çalıştı. altı yüz otuz yedi, son dört yüzü ise yirmi üç buçuk oldu. altı numaralı Kadira içteki safkandı, dışında Bay Emir'le birlikte çalıştı. yedi Ocak Cuma sabahı yarıştan bir gün önce Şahin Dursun'la dört yüz yirmi üç nokta sekiz, son iki yüz on bir nokta dörtlük bir sprint yaptı. yedi numaralı Powership altı Ocak Perşembe günü Zülfikar Dursun'la altı yüz otuz beş nokta sekiz, dört yüz yirmi üç olan yarış galobunu tamamladı ve idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı Sinemacı Bahattin ekranlarımıza geliyor. bir Ocak günü Mehmetçik Aydoğdu ile çalışan Sinemacı Bahattin'in bin iki yüzü bir on beş nokta sekiz, bin iki buçuk, son dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. dokuz numaralı Yupon ekranlarımıza geliyor. İçteki safkandı, dışında ise Yıldız Kıran isimli safkan var. İç pistte altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi dört oldu Halil Yolaçıcı'yla. on numaralı Bahtiyar Hanım yedi Ocak Cuma günü Aydın Demirkıran'la iç pistte dört yüz yirmi beş, son iki yüz on iki nokta ikilik kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi. on bir numaralı Crispy iç pistte altı Ocak Perşembe günü Burhan Yeşilbudak'la altı yüz otuz altı nokta yedi, dört yüz yirmi üç nokta sekizlik bir galop yaptı.
on iki numaralı Sea Share ekranlarımıza geliyor. Dıştaydı. İçinde ise altıncı koşuda start alan üç numaralı Akkuş Bey var. İç pistte altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz yirmi beş oldu. Sevgili yarışseverler, sekiz Ocak Cumartesi günü İstanbul'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Tüm yarışseverlerimize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.